Salam dostlar, bu gün sizlə birlikdə dostumla video çəkəcəm. Bu gün dostumla VS atacam. Kanalı abunəmə və like atmağı unutmayın. Bu video süzdən 70 like gözləyirəm. Tez videomuza keçək. Dostum, ben size bir şey diyeceğim. Gelen videolarda dostlar, ben size bir hesap vereceğim. Bu kadar hesabım var. Size hansısa birini vermeye fikirlerim. Bir tane de hesabım var. 5 milyon burada değil. Eğer bu videoya like gelse, diğer hesaplaşmada, daha doğrusu diğer videoda kimler bu videoya kaşa şey, yorum atsa ona bir hesap vereceğim. Ve Brawl Stars oynayan varsa arasın aramızda. Yorumlara EDS-n yazsın və ona dostluq atacağam. Və kimi xoşuma gəlsə yorumları onu qəbul edəcəm. Ona hesab verəcəm. İndi dostum söhbətçi seçək, seçin qadaşın başlaya. hazır hazır oldum ah video başladı Edu aldı dostum ben tara aldım Kostümen hey, <laughs> aldım. Kaçacağım burdan, Gel de bu kadar Eu estava a sair do exército, não bir bagastinha. Estou assustando o bico maçı dostum kazandı. Şimdi yine hazır oldum. Youtube geldi. Yine edi dostum. Dostlar siz hansı karakteri hoş Yorumlarda yazmayı unutmayın. Mən en çok Leon karakterini hoş gelirim. Öldürdüm. Nerede tamam koyacaksın lan? <laughs> Dostlar kalaktan. Ama öldü mezareydi beni. Oy Yen öldürdü. Dostlar, Edgar çox gözlü bir karakterdir. Pas bir gol atdı. Saxlaya bilmədim. on yiram we can do this untouchable matı mən qazanmın. Yine başladık. bəyəndin yaptım Anı yanıltmasdan çaydan dostlar bayaq ki kimi alacaqdı. Ona görə atmadım. Kastarı atabilmedim. Kastarı ben de kazandım. savaşçısını değişti ve hazır oldu. Spike kaldı. Dostlar benim ana hesabımda da Spike var bilenler için, bilmeyenler için başka bilmedim. Mr. Bu gold attı. Maç start oldu. Yine savaşçı değişir. Dostlar siz en ciddi karakter ansızı yorumlara yazmayı unutmayın. Emiz aldı bu sefer. gəldi dostlar. do'star abiz yaxshi rai anje jetin yaqin Həm leon yaxından yaxından yaxşı Həm də ki, yaxından pis vurur. bir Bir Xeyr, dən vurub yaxshi amda Кто-то мальчик под пастом. Доставили на головку. И не завоевывайте 10 тостер.

gümüş dostlar o dostum ordada səf edir. Gümüş ayın özəlliyinə açıldı mən alacaq də. <laughs> dostlar bunu da qazandım. Dostlar bu videoya sizdən tam yenə dəyirəm. 100 like gözleyelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuz burada bitti. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.